Anda İzmir'de e, kapasite açığı var. Silivri'de kapasite açığı var. Ancak ailelerin, özellikle ailelerin e, bu noktadaki aşırı talepleri nakilleri biraz engelliyor. Ancak ben sizin vasıtanızla ailelere de seslenmek istiyorum. Şu anda alınan önlemlerle birlikte önümüzdeki bir yıl içerisinde Şanlıurfa'da herhangi bir e, niye bizim çocuğumuz, eşimiz başka ile gidiyor e, şeklinde bir sistem olabilecektir. Ancak kapasite fazlalığından yaşayacağımız sorunlar daha ağır olabilir. Burada gözüktüğü gibi. O bakımdan ben ailelere de hiç olmazsa en azından bir yıllığına bu noktada bir fedakarlıkta bulunmalarını talep ediyorum. Zaten e, Adalet Bakanlığı'nda yapmış olduğu projelerle birlikte çok kısa bir süre sonra Şanlıurfa'da da kapasite sorunu aşılacaktır. Değerli arkadaşlar, buraya gel geldiğimizden beri e, olayın geçtiği C on beş koğuşundaki yangından sağ kurtulan dört tane tutukluyla görüştük. Onun dışında olaya ilk müdahale eden infaz koruma memurlarıyla görüştük. C on beş koğuşunun sağında ve solunda bulunan C on dört ve C on altı koğuşundaki tutuklu hükümlerle konuştuk. Bunun dışında cezaevindeki rastgele diğer koğuşlara da girdik. Yine e, Sayın Valimizle, Sayın Başsavcımızla ve oradaki yine e, cezaevi e, yetkilileriyle de görüştük. Şu anda cezaevinde sükunet hakim. Herhangi bir herhangi bir karışıklık yok. E, koğuşlarda da e, orada tutuklu hükümlerin e, dertlerini, sıkıntılarını tek tek dinledik. Dolayısıyla e, bizi dinleyen hem başta tutuklu hükümlü yakınları rahat olsunlar. E, vatandaşlarımız rahat olsun. Cezaevinde bir sükunet hakim e, ve dediğim gibi peyderpey nakiller de devam ediyor. Bu nakiller kısa vadeli çözümler açısından üretilmiştir. E, bu açıdan da bunu belirtmiş olayım. C on beş koğuşundaki dört tutukluyu dinlediğimizde Olayda hayatını kaybeden e, kişilerden özellikle kendisini koğuş sorumlusu, koğuş sorumlu yardımcısı ve meydancı olarak tanıtan üç kişinin kendilerinin e, tuvalet ve banyo kısmına geçmelerini söylemeleri üzerine o beş kişinin tuvalet ve banyo bölümüne geçtiklerini, üzerinden kapılarını çektiklerini ve dışarı çıkmamalarını söylediklerini, kendilerinin koğuşa yeni geldikleri için e, bir tereddüt geçirdikleri ve bu tereddütten dolayı e, bu talimatlara, bu efendim isteklere bunların boyun eğdiklerini, dolayısıyla içeride kaldıklarını, daha sonra bazı sesler duyduklarını, bu seslerden e, yatakların aşağı taşındığını ve yatakların tutuşturulduğunu e, anladıklarını, zaten biraz sonra dumanın e, tuvalet kısmına doğru geldiğini, buradan da yangın çıktığını anladıklarını, bunun üzerine içeride bulunan kovada, kovadaki sudan da istifade ederek havluları, ceketlerini, üzerinde gömleklerini ıslatarak üzerlerine attıklarını ve bu şekilde dumandan az etkilendiklerini beyan etmişlerdir. Yine e, oradaki olaya müdahale eden e, infaz koruma memurlarını dinlediğimizde kapıyı açıldığında, ilk kapıyı açtıklarında e, kapının yarısına kadar yatak yığıldığını ve orada bir ateş topunun adeta olduğunu, dolayısıyla e, yangına çok zor müdahale ettiklerini, e, yukarı merdivenlere çıkmak istediklerinde de e, merdivenin başında ranza veya e, demir dolap dediğimiz dolapların bulunması sebebiyle yukarı çıkamadıklarını e, beyan ettiler ve bütün bu olaylar iki üç dakikanın içerisinde geliştiğini, iki üç dakika içerisinde olduğunu söylediler. E, takdir edersiniz ki e, o yanan malzemeden sünger yatak, e, petrol sanırım ürünü, dolayısıyla aniden alev alan bir malzeme olduğundan dolayı iki üç dakika içerisinde olayın geliştiğini ve sonuçlandığını söylediler. Dolayısıyla dumanın merdivenden baca etkisi yaparak yukarıda bulunan e, kişilerin e, bulunduğu kata çıkmasıyla öncelikle e, dumandan zehirlenerek hayatlarını yitirdikleri anlaşılmakta.
Niçin böyle bir olaya tevessül ettiklerini sorduğumuzda o kurt, o yangından kurtulan kişilerin biz de bir anlam veremedik dediler. Acaba yani bir aranızda bir kavga mı çıktı? İşte basında duyulduğu gibi bir vantilatör kavgası mı? Yok, böyle bir kavga yoktu. Aslında yemek yemiştik, çay içmiştik, çekirdek yemiştik. O arada bir takım konuşmalar oldu ve birden bize işte e, tuvalete geçin, tuvalete geçin diye bir e, talimat verildi ve biz de tuvalete geçtik ama ondan sonra böyle bir olay oldu. Biz de bir anlam veremiyoruz diye beyanda bulundular. Dolayısıyla e, şimdi olayı yaşayanların dahi bir anlam veremediği bir konuda dışarıda olay şöyle olmuş, böyle olmuş gibi bir spekülatif e, haber yapmak veya işte e, yayın yapmak çok da olayı tanımlamıyor kanaatimizce. Şifalar diliyorum. E, kısa süre içerisinde özellikle kapasite sorunundan kaynaklanan başta bu sorunlar olmak üzere ve bizim not aldığımız başkaca da e, sorunlar varsa da bunları da rapor ederek daha bir insani boyuta ulaşmasını e, arzu ediyoruz. E, şimdilik e, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet. Evet.
Sesimi dünden beri kısık. Efendim e, bu nakiller neye göre yapılıyor? O özellikle istek üzerine mi?
Nakiller
Diğeri de efendim şey, e, bu ikinci yangınla ilgili bir araştırma yaptınız mı? Neden kaynaklandı?
evet. Nakiller öncelikle değerli arkadaşlar istek üzerine yapılıyor. Ee, yani bize verilen bilgi ama elbette ki yeteri kadar e, istek çıkmazsa resen de yapılabilir. Çünkü e, öncelikle e, buralarda e, oluşabilecek olumsuzlukları önlemektir. Can güvenliğini temin etmektir. Dolayısıyla e, bunlar, bu hususlar göz önüne alınarak